Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator ikide arkadaşlar nasıl hızlı para kasarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paramız on buçuk milyonu aştı arkadaşlar. Arkadaşlar ben zaten bunun videosunu çekmiştim. YouTube kanalımda var. Ama bunu bir daha sizler için yine çekeceğim. Arkadaşlar öncelikle hızlı bir şekilde şeylerden bahsedeceğim. Nasıl kazanırız ondan bahsedeceğim. Zaten görüyorsunuz bir sürü çekicim var. Yani hiç sayılmayacak kadar galerim var neredeyse. Sonra size söyleyeyim daha ikinci el, garaj yöneticisi, yani bir sürü şeyim var arkadaşlar. İstesem uğraşırsam daha da yaparım. Ama bu aralar Euro Truck Simulator'ı oynamayı bıraktım. O yüzden fazla uğraşmıyorum arkadaşlar. Yani siz nasıl yaparsınız ondan bahsedeceğim size. Arkadaşlar şimdi zaten önce önceki videomda size anlatmıştım ama bu sefer hızlı bir şekilde anlatıp daha iyi, mesela daha hızlı nasıl şey yaparsınız onu göstereceğim. Yani böyle mesela kaza hasar almayacaksınız. O modlardan bahsedeceğim. O modların da videosunu e, çekerim belki. Bakacağız arkadaşlar. Şimdi yani diğer videoda zaten göstermiştim. Gördüğünüz gibi zaten böyle bizim çekici yöneticisine geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mesela diyelim buradasınız veya ana menüdesiniz. Şuradan çekici yöneticisi diyorsunuz. Çekici yöneticisi ve en üstte veya herhangi birisine basıyorsunuz. Bakın mesela arkadaşlar. Şimdi saatimiz pazartesi iki nokta on üç. Paramız on nokta beş milyon. Şimdi aradan yirmi dört saatlik bir zaman aşımına uğrayacak bu. Evet diyorsunuz ve sizin çekiciniz yirmi dört saat içinde böyle bir zaman aşımına uğruyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız on nokta yedi milyon oluyor. Yani ben bayağı bir geliştiğim için her yaptığımda bazen beş yüz bin euro geliyor, bazen iki yüz otuz bin euro geliyor. Yani artık iyice saldım. Gördüğünüz gibi pazartesiden salıya atladı. Yani bu böyle arkadaşlar. Eğer siz de böyle yaparsanız hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Mesela garaj yöneticisine geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi bir sürü garajlarım var. Dorseler, şoförler, hepsini ayarlamışım. Sadece iki tane yeni aldığım garajları şey yapmadım. Yani arkadaşlar bu teknikle hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten Scania var. Bir sürü bir sürü arabam var arkadaşlar. Arabam dediğim çekici yani. Gördüğünüz gibi yani sayılmayacak kadar neredeyse. İstesem daha da alırım. Ama uğraşmak istemiyorum tabii. Zaten her yaptığımda gördüğünüz gibi her yaptığım zaman beş saat mesela. beş saat geçiyor ya, ona göre para alıyorsunuz mesela arkadaşlar. Mesela evet diyelim. Gördüğünüz gibi yüz bin euro para geldi veya elli bin euro. Çünkü beş saat atladım. Size tabii ilk başlarda böyle para gelmeyecektir. Yani yavaş yavaş yükselecektir o. Bende de öyle oldu. Yani söyleyeceğim bunlar arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Bir sonraki diyeceğim şey ise arkadaşlar, şuradan ana menüye bir gelelim. Şuradan bir çıkalım. Ee, seçenekler var. Giriş ekranı diyelim. Evet diyelim. Şimdi arkadaşlar şuradan modları görüyorsunuz. dört tane açık modum var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Engine bin H P var. Bunu isteseniz yaparsınız, isteseniz yapmazsınız. Mesela ben bunu yaptım arkadaşlar. Ee, bir tıra bin e, beygirlik motor takıyorsunuz. O da yani çok hızlı gidiyor. üç yüzle gidiyorsunuz.
Yani aşırı derecede hızlı. İsteseniz yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Yani size göstereceğim şey arkadaşlar no damage. Yani bir yere çarptığınızda hasar görmeyeceksiniz. Bu özellikle ilk başlayanlar için arkadaşlar çok önemlidir. Yani bunu şu an benim videom, bir video çekmedim bunun hakkında. Siz bunun hakkında YouTube'da video görebilirsiniz. Bunu, bunu yapın, kesinlikle yapın arkadaşlar. İlk başlayanlar için söylüyorum. Bunu yapın. Mesela bu da, bunları bilmiyorum. <laughs> Bunları başka birileri eklemiş. Bizim bilgisayarda başka oynayanlar da var. Bu da herhalde devrilmesin diye indirmişler. Çünkü no damage dediğinde bir yere çarptığında hasar almıyorsun. Ama bu devrilme oluyor ara sıra. Yine çekiciye gidiyorsun yani. O yüzden bunu yaşamak istemiyorsanız bunu da indirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar bunu kesinlikle indirin zaten. Bir de ayarlardan arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Şu ayarlardan bir yerlerden trafik ışıklarını falan da kesin. Yani trafiklerden ceza yemeyin. No damage olduğu zaman zaten herhangi bir araca çarptığınız zaman da yani bir hasar almıyorsunuz. O yüzden onu da yapın arkadaşlar. Trafikten cezayı falan hepsini ayarlardan ayarlayabilirsiniz. Onu şimdilik göstermeyeceğim. Hatta dur göstereyim. <laughs> Göstermeyeceğim, hatta dur göstereyim. Arkadaşlar buralarda bir yerlerdeydi de aramak istemiyorum şimdi ya. Şurada arayüzleri var, kontroller var. Uzun zaman oldu çünkü. Yani burada her şeyi ayarlayabiliyorsunuz zaten. Hız sabitleyicidir. Sonra size söyleyeyim acil frenlerdir, otomatik, vites küçültme. Yani bunların hepsini kendinize göre tabii ayarlayabiliyorsunuz. Arayüz var. Burada mıydı acaba? Navigasyon gösterimi. Bakalım ne zaman bulacağız. Arıyoruz. Trafik cezası arkadaşlar. Bunu kapatın. Şu an bende kapalı zaten. Trafik cezası veya bunlar var. Yorgunluk simülasyonu da kapatın arkadaşlar. Çünkü mesela gittiğiniz zaman yolda gözünüz kapanıyor. Süremiyorsunuz tırı. O yüzden mecburen bir e, dinlenme istasyonunda durup dinlenmeniz gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. Yani bunu da kapatın. Yorgunluk simülasyonunuz olmasın. Gerek yok. Sabitleyici falan var. Yani buradan sabitleyebiliyorsunuz istediğiniz hızı. Ama biz sabitlemiyoruz tabii. İstediğimiz kadar basıyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Yani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde eğer yeni başlayanlar yeni başlayanlar varsa aranızda dediğim hasar hasarsızlık modunu aktif etsin. Yani yüklesin. Veya o diğer modları yüklesin. O trafik cezasını kessin. Zaten bir on defa çekiciyle görev yaptı mı hepsi hallolur yani. Sonra benim işte yaptığım gibi çekici yöneticisinden önceki videomu izleyerek daha iyi bir şekilde anlayarak, yani söylediğim gibi dediğim gibi video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.